DAĞ ÇOQRAĞI. Yazan Yunus Temirkaya. Sen büyük bir hazine, baylıqsın illerde, Adamdır özüne qul etken ruhunı. Şarılda, şırılda taldalıq yerlerde, Aqıt sen dağ boyu billurday suyunı! Sağına, soluna burulıp-burulıp, Şu tena dağlarda yavaştan bir seslen! Yosunlı taşlarda urulıp-urulıp, Yılğalar içine aqmağa aveslen! İnsandır ömürge yañılıq kiydirgen, Sen ona izmet et, dağların çoqrağı! Her türlü tamırğa bir dudaq tiyirgen, Suvunnen nemlensin tuvğan cer toprağı! Köylüniñ tarlası, bağçası, otlağı, Daima suvunnen tazersin, yeşersin! Bal sütli sıyırı, qoy, qozu, ulağı, Feraxnen çevrende yayılıp kevşensin! Sen balaban hazine, baylıqsın illerde, İç bir zat susturmaz şu coşqun ruhunı! Şırılda, şırılda taldalıq yerlerde, Aqıt sen dağ boyu billurday suvunı! Oquyan Mustafa Sansal.